Ay, şekerimi düştü. Şekerimi çekti anlamadım.
Bana da koy dedim ya kola.
Tatlı bir şey yesin.
Sağ kola mı kutu kola mı? Bak duymadı ki beni.
Ha?
Bana da kola koy dedim.
Tamam. Duydum.
Şekerin düşmüştür. Ra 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 ra. Hmm, hmm. Ray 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 ri ri ram. La ra ri ri ra ra. Ra ra ri ri ram. Ray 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 ri ri ram. Ray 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 ri ri ray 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 ri ri ray ray ray. Birini alıp gitti, birini çalıp gitti, birini yakıp gitti. Bu şehrin geceleri. Ne oluyor ya?
Telefona cık cıklıyorum ya. Mal.
Allah Allah. İnternet yayını kesiliyor ya.
Niye?
Ne bileyim. Sinir oluyorum.
Ondan sonra millet yayın kapalı zannediyor, yayına gelmiyor. Allah Allah.
Bildirim bak şimdi gelmedi bana.
Gelmiyor işte ya, saçmalık ya. Bir yayının dönüşüm yapması iki kişiye düşürdü bizi. YouTube'da gerçekten çok saçmalıyor ya. Ne tutulan shortslarımızı bazen engel koyuyor. Tutulmuş shortslara bile.
Evet.
Liste dışı yapıyor. Manyak mıdır bunlar nedir ben anlamış değilim ya. O kadar uğraşıyoruz, emek veriyoruz. Tutulmuş videonun görünürlüğünü kısıtlıyor. Herkes göremiyor yani. Sadece abonelerim görüyor. Allah Allah. Hoş geldiniz arkadaşlar, merhaba. Ray ray. Hemen beğeni yapabilir miyiz? Rica etsem arkadaşlar. Size ne güzel bak yayın açıyoruz. Zaten YouTuber'ız kardeşim ya. Sağ ol. Kafa buluyor YouTube beni de, benim ona canım sıkılıyor. Benim saatte yayınlarım 50 bin kişi geliyor.
Normalde
Gün geçtikçe daha da çok insanlar geliyordu yani.
YouTube'a ulaşabileceğin bir numara olması lazım.
Yani yaz yazıyorsun, yok işte İsmail Bey bildirim gönderiyor. Hani nerede gönderiyor? Eşime bile bildirim gelmedi şu an.
Bana şu an gelmedi mesela.
Saçmalıyorlar. Vallahi saçmalıyorlar. YouTube gerçekten saçmalıyor ya. Milyona giden videolarım var. Ondan sonra günlük milyona gidiyorduk. Bu kadar kısıtlanmaz ki bir adamın yayını. Allah Allah. TikTok'a gidiyoruz. TikTok'ta öyle yükselmiyor. 5 kişi fenomen ünlü yapıyorlar. Gerisi sürünüyor. Başka bir şey yok. Gene moralim bozuldu ya. Yaşlandık ya.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Beğeni yapalım bize. Merhaba, merhaba, hoş geldiniz. Welcome, I'm from Turkey. Turkey, Turkish Loki mi? 7'ye düştü gene. Allah. Çıldıracağım. Bir bakışın yeter aşığım sana. Bir gülüşün yeter. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Oyuncak gibi. Bir gülüşün yeter aşığım sana. Bir bakışın yeter hasretim sana. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Rüder hoş geldin kardeşim, sağ ol. Ray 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 işte oyuncak gibi. Bir bakışın yeter aşığım sana. Bir gülüşün yeter o güzel sevdana. Ray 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 ray. Elindeyim işte oyuncak gibi. Arkadaşlar beğeni yapabilir miyiz rica etsek? Michael Jackson'dan söyler misin? Ya ey Allah'ım, ya Rabbim sen yardım et bize. Tövbe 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 tövbe. Yayın gidiyor bir de ya. İnternet gidiyor. Sınırsız kota internet, internet hızınız yüksek dediler, bilmem ne dediler. Yani 5 lirayı yağladılar, balladılar bizi. Alladılar, pulladılar. Çekim gücüne bak internet. Bazen kafam atıyor, kapat diyor telefonları, telefonları. Ateşte. <laughs> Haberleşmeyi ateşte yap, güvercine. Kapat YouTube'u, YouTube'u, bütün sosyal medya hesaplarını kapat. İlkel yaşa. Ok al, mızrak al eline, balık yakala. Kapatırım. Yaparım.
Oğlum zengin çakmağı gibi yanıyor. Nasıl fakir çakmağı gibi yanıyor. Ne o? Rusya doğalgazı boru hattı gibi yanıyor. Bu çakmak benim değil miydi der ya?
Senin
Bu.
Bilmiyorum ki.
Bunu sen verdin bana sabah.
Ben iş yerinden getirdim.
Bunu. Değil mi?
Ha, 3 tane.
Doluydu değil mi bu?
Ha, evet.
Sen bana verdin daha bunu. İsa da almış cebine at. La oğlum dedim. İkide bir çakmaklarımı alıp alıp cebine atma dedim.
Ha.
Kardeş, fosyon. Yazdıklarına dikkat et. Yayınlarda böyle şeyler yazmak yasak. Sil yazını. 20 dakikada içiyorsam iyi. Çok içiyorum, evet doğru. 20 dakika olduysa iyi. Çok içiyorum arkadaşlar, evet doğru. Beğeni de yapmıyorsunuz. Yayını kapatayım bari arkadaşlar. Yayında dostum, benim yayınımda öyle her şeyi yazamıyorsun. Fosyon. Yani etik kuralları olan bir yayıncıyım. Benim yayınımda argo kullanamazsın. Hıngır zıngırı kafana göre yazamazsın.
Ah.
Arkadaşlar o muhabbeti yapmayın dedik ya. Söyledik, nazikçe uyardık.
Ne muhabbet yapıyorlar lan gerçekler.
Gerizek muhabbeti yapıyorlar. Evet, yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Yayınımızı bir beğenelim. Arkadaşlar öyle muhabbetler yapmayın, yasak.
Ne muhabbet açıyorlar?
Dalga içiyor mesela, bu muhabbeti yapıyorlar.
Benim kocam dalga kullanmıyor.
Yok burada yok, biri bıraktım diyor. Biri onu iç bari demiş. Böyle şeyler yazmak yasak arkadaşlar. Kanunen de suç. Haberiniz olsun.
O zaman başımıza sıkıntı almayalım ki.
Yani böyle şeyler yazmak benim yayınımda yasak. Benim yayınım kontrol ve takip ediliyor.
Anam soğuk lan.
Hakaret edenler mahkemelik cezaevine giriyor zaten. Tazminat davalarına çarpılıyor. Onun için lütfen yazarken saygılı olalım, konuşurken seviyeli olalım lütfen. Saçlarımı da düzelttim. Çekimlere hazırım. Bu akşam yayınlarda tat yok arkadaşlar.
Bu da gelir, bu da geçer, dayanmalısın, dayanmalısın, dayanmalısın. Bu da gelir, bu da geçer, alışmalısın, dayanmalısın, alışmalısın. İlk başta da kıskanıyordu çok. Sonradan alıştı. Niye? Biliyor yayıncılık yaptığımı. Dürüst yayıncı olduğumu biliyor. Bu da gelir, bu da geçer, sakın ağlama. Bu da geçer arkadaşım, sakın alınma. Bugün başka, yarın başka bu alemde. Bu da gelir, bu da geçer, sakın üzülme. Yayınlar da bu akşam tat yok. Kapatıyorum arkadaşlar yayını ya. O kadar yayını yeniledik. Yükselmeyecek. Boşuna kendimizi yormanın bir anlamı yok. Ben TikTok'a geçiyorum. Hepinizi öptüm. İyi geceler herkese.